Bir ülkenin kralı satrançta kendisini yenen bir köylüyü ödüllendirmek ister. Araziler, altınlar dururken köylü sadece tek bir şey talep eder. 64 karelik satranç tahtasının ilk karesine tek bir buğday tanesi bırakır ve sonraki her kare için mevcut karenin 2 katı kadar buğday ister. Kral küçümser bir ifadeyle istediğini verin der ve orayı terk eder. Vezir kısa bir süre sonra krala gelir ve der ki: Efendim, ülkedeki bütün buğdayı tükettik ama hala son kareden çok uzaktayız. Bu seri ilk başta mütevazi gibi görünse de son karede 18 kentilyon buğday tanesi demektir. Bu da 2 milyar tona tekabül eder. Yani bugün tüm dünyanın ürettiği buğdayın 2000 katı. Küçük çabaların önemini küçümsemeyin. İstikrarlı olun. Küçük başlayın, büyük düşünün.